Hayır, saçma, çok saçma.
Ne saçma lan?
Yağmur'un sizi çağırması saçma. Aynı zamanda benden önce size söylemesi daha da saçma.
Ya ben meraklı mıyım? Ha?
Yani Yağmur'un da yaptığı iş Allah aşkına, yani karşıdan bir insan seni görse anlar, direkt anlar. Yani yemeğe çağrılmayacak bir herifsin sen. Niye? Çünkü günde 3 öğün kek yiyorsun sen. Günah lan. Günah yani, sen genelde zaten gelmezsin bu olaylara. Niye gidiyorsun?
Gitmeyeyim mi? Ha? Gitmeyeyim mi? Bak gelmeyeyim mi demiyorum sana. Gitmeyeyim mi diyorum kardeşim. Çünkü gideceğim yer senin değil, Yağmur'un.
Ne gel ne de git.
Babamın zoruyla gidiyorum zaten kardeşim.
<laughs> Allah'ım bırak Allah aşkına, bugüne kadar kimin zoruyla bir şey yapmışsın sen?
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne diyorsun lan? Yağmur açık kapı bırakmamış kardeşim, tamam mı?
Eminim. Ne demiş?
Kaan istiyormuş. Çocuk anasıyla babasını yan yana görmek istiyor. Gerçi biz birbirimizi yan yana görmek istemiyoruz ama. <laughs> Çocuk süpermenleri sevmiş oğlum. Dün akşam kaçıp bize gelince de tabii.
Zaten o olayı hiç anlamadım ben.
Neyi anlamadın ya? Neyi anlamadın ya? Ulan sabah geliyorum kanepemde buluyorum lan seni. Sen benim babamla ne konuşuyorsun oğlum? He? Benim babam akranım mı lan senin?
Oğlum rahat ol, babanı kimse almıyor. Babanla benim aramızda başka bir hukuk var. Onun üzerinden konuşuyoruz biz.
Ne varmış Allah aşkına söyle. Ne varmış? Ne hukuku?
Hani ikimizin de aynı zeka seviyesinde çocuklarımız var ya, ama benimki hala büyüyor, o yüzden ben şanslıyım. Yani adama cidden üzülüyorum, yazık herife. Yazık. Ne istiyorsun ya?
Komiserim hazırız.
Ne?
Nasıl yapacağız? Bir plan, program bir şey var mı? Çünkü anlayacak adamlar bizi.
Anlayacaklar mı? Volkan, senin aklına ihtiyacım yok. Burada bir şey konuşuyoruz ya, çekilsene.
Ne konuşacağım lan ben seninle?
Nilüfer de geliyor mu bu akşam? Ha? O da geliyor muymuş?
Senin kardeşin oğlum, ne bileyim ben.
Ha öyle mi? Hiç konuşmadınız mı bunu? <laughs>
Lan telefonu bile yok bende, hayret bir şey ya.
Hani aynı mahalledesiniz ya, eminim sabahları bakkalda makkalda bir yerlerde karşılaşıyorsunuzdur. Ha? Ev bakıyorsun değil mi sen?
Ruh hastası ya, ruh hastası ya.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gözlerimden bayağı iyi anladın ne kadar ciddi olduğumu.
Komiserim nereye?
O mahalleden çıkacaksın lan.
Gidiyoruz. Buna kalsa soğuk hava kamyonlarıyla falan atlayacağız, gireceğiz içeri. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Buna çektim ya. Önceden ben böyle mi konuşuyordum ya? Vır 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 başımın dibinde. Böyle miydim ben Meto?
Yok komiserim.
Ha.
Ha, yürüyün siz, yürüyün, girin, sonra çatışın, o öyle Naim de arkadan kaçsın.
Ha, o zaman biz arkada bir çıkış varsa orayı tutacağız. Orada bekleyeceğiz. Doğru mu anladım?
Evet Volkancığım, o yüzden biz şimdi birlikte gideceğiz. Arkada bir çıkış var mı göreceğiz. Varsa da ben arkada oturacağım, çatışmayacağım, anladınız mı? Ben çatışma yok. Siz Naim'i alacaksınız, bana getireceksiniz arabanın içinde.
Tamam.
Heh Volkancığım işte bu hareketleri istiyorum. Kapıları açmalar falan filan.
Komiserim söyleseniz ben açarım ki hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.